Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün sizlerle 100 yıl yaşama oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yorumlarda çok fazla 100 yıl yaşama oyununda 100 yıl yaşayamayan Mert yazısını gördüm. Bu beni üzdü. Umarım bu bölümde 100'e kadar gideriz. Eğer siz de bu tarzda oyun videolarını seviyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 300 bin olmamıza çok az kaldı. Lütfen ücretsiz bir şekilde bize destek olun. Bakın bunu da annem burama takmış. Yani ne diyor? Nazar değmesin diyor. Size diyor nazar değmesin diyor. En son Abuzer kızımızla 29 yaşına kadar gelmiştik.
Merhabalar.
Play diyelim. Job hunting. O iş arıyorum. Ne bu? Firefighter. Ha, itfaiye. İtfaiye mi olalım yoksa stripper mı olalım? <laughs> Striptizci mi olalım? Abi şuna basmam için gerçekten beni zorluyorsun. Ayrıca oyuna yeni güncelleme gelmiş. Şurada jeton var. Abi şunlara basabilmek için jeton yüklüyoruz ya. Neyse hadi bir bundan olalım bakalım. O kadar param da gitti ya. Hapta ben işe girdim. İnşallah 100 yaşına kadar giderim ya. Yani stripper olduk diye ölmeyelim ama hadi bakalım, sağ tarafa gittik. Acaba sola gitsek ne olacaktı? Ama gerçi ben önceki oyunlarda da öldüğümde hep itfaiye değil miydim ya? Demek ki itfaiye olunca 60'larda ölünüyor. Dur, bu sefer gidiyorum. 100'e kadar gidiyorum. Hani ben stripper'dım, ben garson olmuşum. Oo. Bu ben miyim ya? Bu burnumda benim şey benim yoktu ya. Hah. Bana yazıldı adam. Bu sefer hep yapmayacağımız seçimleri yapıyoruz. Leave. Ay, stay diyecektim ya. Leave demeyecektim. Pardon pardon. Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha görev bir daha. Ha yok, kalsaymışız da zaten aynı yoldan gidecekmişiz. Neyse iyi oldu. <laughs> 31 yaşında kulüpteyim. Ne oluyor? Teyzeler. O herkes bana bakıyor. Ho. <laughs> Ah, zenginsin sen. Sende para var. At para. İndim galiba adamla ben şey mi yapacağım? Parayı yok mu desek, kabul mü etsek? Kabul edelim. Normalde oynuyor olsam yok derdim de bu sefer 100'e kadar yaşamaya çalışıyoruz ya. O yüzden kabul etmeyeceğimiz şeyleri kabul etmemiz gerekiyor. Kabul et. 100'e kadar yaşat beni. İnşallah para verdin, 100'e kadar yaşarım inşallah. <laughs> Yolumuz da şuralardan bakınca bayağı uzun gibi görünüyor. 32'deyim. Hala gece kulübünde miyim ya? Sabah kaç? 11. Uyandım. Ne oldu? Aa, ne oldu? Ne oldu baba? Ay hey Abuzer, ne oluyor? <laughs> Sana yemek yaptım diyor babam. Ben babamın karşısına bu kıyafetlerle niye çıktım ya? Saat 12'ye geldi baba. Tamam ye. Babamla bir yemek yiyelim. Canım babam benim. <laughs> Abuzer kızın seninle yemek yiyecek babacığım. Ay gitmedik diye ablayı yuhladılar hep. Manager diyor, benimki nerede diyor. O güzel olan Abuzer nerede diyor. Bu ne ya diyor. Abuzer'i istiyorum diyor ya. <laughs> Abuzer, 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 Abuzer. <laughs> Al işte ya, menajeri dövdüler. Saat 2 oldu ya. Tamam baba, ben biraz gidiyorum, benim işlerim var. <laughs> Hayda menajer. Ne oldu menajer? Gelme. Don't come back. Bir daha buraya gelme sakın. Ne oldu ya? Aa, atıldık. İşten atıldık. İyi. Neyse zaten çok da hayırlı bir iş olduğu söylenemez. 33 yaşımda işsiz bir kadın oldum. Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Deprem oluyor. Masanın altına gir. Yatağın yanına yat. Bir şey yap. Masanın yanına altına gir. Dolaptan uzak dur. Devrilebilir. Under the table. Baseline wardrobe. Under the table. Masanın altı mıydı? Ne yapıyorduk ya bunda? Deprem olunca masanın altına mı girmemiz gerekiyordu yoksa sağlam bir şeyin yanında durmamız lazım. Dur dur. Şu. Aynen aynen, biz bunun yanında durursak. Allah! Kıyamet mi geliyor? Öldüm ya. Dur dur baştan. Ben bir ilk yardım şeylerimi unutmuşum da. <laughs> Masanın altına gir. Sakın siz benim yaptığımı yapmayın. Deprem oldu. Ne kadar mutlusun ya. Deprem oldu. <laughs> Evsiz kaldık. <laughs> 4. Ablanın küçük köpeği. Bu küçük köpekler de oyunda bile sinirli oluyor ya. Abi her zaman sinirli bu küçük köpekler. Pet shop'a mı gidiyorum? Pet shop'tan hayvan alınmaz ama. Karşıyız. Barınaktan sahiplen lütfen. Ne al? Örümcek alayım da ben sana bir gör ya. Köpke var. Kedi, mırnavlar, köpkeler. Ben sana bir örümcek alayım da sen gör. Yılan. Aa, penguen mi? Penguen alınır mı abla? Aa, hayvan buzullardan gelmiş ya. Penguen alınır mı? Ama şimdi penguene basmam için beni zorluyor şu an. Hadi paraya kıyıyorum, hadi 2 tane daha jeton verdim. Penguen aldım ya. Benim ne işim var <laughs> penguenin? Şuna bak ya. <laughs> Wow. Ne oldu? Mutlu mu oldunuz? Al işte güneş çıktı, ne olacak? Hayvan terledi. Hayvan ölüyor. Ya penguen alırsan böyle olur işte. Allah Allah. Hayvan bayıldı mı? İnşallah bayılmıştır, ölmemiştir. Heh, buzdolabında ben ona yeni buzdolabı alırım. Oh oh, buz gibi ya. Ölmekten kurtardık ya. O oluyor 35 yaşında. Gece kampta mı kalıyorum? Benim babama ne oldu ya? Uzaylılar geliyor. Vallahi uzaylılar geldi ya. Ben bir önceki hayatımda da mı uzay kraliçesiydim? Şimdi yine uzayın kraliçesi olacağım galiba. 3 tane geldi. Meymenetsiz surata bak. Bundan hayır mı gelir ya? Ne diyorsun? Ne oldu? Aa, ışınlandı mı? Adam ışınlanmayı buldu ya. Beni tanıdı mı acaba? Bana aşık mı oldun ya sen? Should I follow them? Bunları takip etmeli miyim? Uzaya gitmeli miyim? Bunları normalde öldürmem ama. Hadi bir öldüreyim be. Kesin öldüremem ya. Bunların kesin uzay kılıcı falan vardır. Işın kılıcı vardır. Ne oldu? Ölmez ki bu. Adam ışınlanmayı bulmuş zaten. Aa, kaçtılar ya. <laughs> Vallahi uzaylıları def ettim ya. Aha. Al işte. Kusura bakmayın, benim yüzümden biraz şey oldu. Bütün dünya yok oldu. Ben şimdi onları takip ediyorum. Tamam. Bu yanımdaki çocuk nereden çıktı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha demin yoktu. Bu çocuk daha demin var mıydı?
Bu çocuk nereden geldi? Benim çocuğum var mıydı yok muydu? Ben hiç hatırlamıyorum ki ya. Benim çocuğum yoktu galiba. Oo, Satürn'e mi geldim? Jüpiter mi burası? Neresi? Uhu, uzaylılar beni kaçırdı. Uhu. Yine bir seçim vakti. 36. Yanlış şeyi seçersem 34'e geri dönüyorum galiba. Tamam, buralarda yine biz bir uzay kraliçesi olmuştuk. Yine uzaylı çocuğumuz mu olacak acaba? Ne diyorsun? Ne var? <laughs> Evet, dünyayı yok etmelerine izin vermeli miyim? Şimdi bir önceki oyunda hatırladığım kadarıyla izin vermemiştik. Ya bu sefer kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Dünyayı yok etmemiz gerekiyor. Yok et orayı. Saldır. Patlat dünyayı. <clears throat> Ay, kulaklığıma vurdum ya senin yüzünden. Saldır dünyaya. Yok et dünyayı. Hadi. Geliyor. Güm. Geçmiş olsun arkadaşlar. Evet, yine yanlış oldu ya, bir daha. Dünyayı zaten ben yok etmeyi hiç istemem. Neden? Çünkü sizler varsınız. <laughs> Yok etme, tamam. Hayır hayır. Dünyayı yok etmek yok. Uzay kraliçesi olursam bir sonraki bölümde bunları öldür kraliçe ol gibi bir seçenek çıkarsa oralara atlayalım. 37 oldum. Tamam, burayı hatırlıyorum. Aynen. Burada adamları öldürmüştüm değil mi? Öldürme. Şimdi öldürme. Kraliçe olmuyoruz. Öldürmeyince acaba geçebilecek miyiz burayı? Ben mi öldüm ya? Ne oldum ben ya? Beni dondurmuşlar. İlla ki sizi öldüreceğim. Kusura bakmayın. Yani ben de sizin yaşamanızı isterdim. Uzaylı muzaylısınız ama yani sonuçta canlısınız. Tamam, bu da GG. GG <laughs> easy. Hepiniz artık bana itaat edeceksiniz. Ben çünkü uzay kraliçesiyim.
Okay.
Şimdi 38'de bir seçimimiz var. Bir önceki haritada ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Ne var söyle, bir cisim mi yaklaşıyor? Komutan Lokar, bir cisim yaklaşıyor. Burayı hatırlayamadım. Rocky Planet, Ring Planet. Ha, hatırladım. Şey demiştim galiba. Ben hep böyle yüzüklü şeyleri sevmişimdir. Tamam, bu sefer Rocky'ye gidiyoruz. Hadi bakalım. Her şey değişiyor. 38'den 41'e mi atladım ben? Yanlış bir şey yaptım galiba. <laughs> Çok yaşlandım. Tamam, bundan sonrasını hiç görmedik. Ben bunları hatırlıyorum ama. Diğer şeyde de siz vardınız. Diğer ülkede. Aman planette. Buraya da mı geldiniz? Tamam, o zaman biz burayı bir hızlıca geçelim. Sonra gelelim. 48 yaşında hatırlayacağınız üzere küçülmüştük. Bir oradan silaha gittik falan, büyüdük. Bakalım bize neyin seçimini soracak şimdi. Tamam, büyüdüm. Burada bu adamları kurtarmıştım. Şimdi sizi kurtarmayacağım. İnşallah da 100 yaşına kadar yaşarım. Al işte. Adam geldi. <laughs> Hayda, ne oldu ya? <laughs> Ha, bizim özel güç vardı aynen. Yüksel bir anda. Ha, ne oldu? Şimdi silah, bunları kurtarma. Onu soracaksan eğer yok. Abi sizi kurtarmam, kusura bakmayın. Sizi kurtardım, 60 yaşına kadar yaşadım. Leave them. Bunları bırak. Hadi bye. Kendinize iyi bakın. Siz de inşallah bir gün büyürsünüz. Farklı bir yola girdik. 49 yaşında bir seçim daha var. Ne oldu ben onları bırakınca? Şu an şehirde geziyorum. Ne oldu ya? Karnım mı acıktı? Ha tamam, burayı da hatırladım. Biz o zaman buraları da bir geçelim gelelim. Buraları yaptık çünkü. Ha, burada demişti ki dünyada mı büyütelim, Alien'da mı? Ben dünyada demiştim. Şimdi Alien'da büyütelim. Bakalım uzayda çocuğumuz büyürse ne olacak? Belki de uzayda ölümsüz oluruz ya. Yolun sonu mu geldi acaba? <laughs> Ya niye böyle oluyor ya? Aa, ömrüm kısaldı iyice benim. Ne alaka? Ben sizin... Oo, harbi kraliçeyim bu sefer. Gerçekten kraliçe oldum ya. 60'ıma kadar yaşayacağıma 50'me kadar yaşarım. Kraliçeler gibi yaşarım ya. Oh. Ölmüyor mu? Durduk yere niye öldüm ki? Başıma hiçbir şey gelmedi. Benim şeyim neymiş? Kariyerim striptizci olarak yine 500. Dur şimdi go back in time. Yine ben bir dünyaya gideyim o zaman. Oradaki seçimleri bir değiştirelim. Şimdi burada hatırladığım kadarıyla mavi ile çocuk gitsin demiştik. Bununla biz gidelim demiştik. Şimdi bununla çocuk gitsin. Hadi bakalım. Kırmızıya koy çocuğu. Koy bakayım. Kesin çocuk ölecek ya. İçimden öyle bir his geldi. Kötü makineyi verdik çünkü çocuğa. Bizimki daha iyi görünüyor. Hadi. Tamam, gittik. Yine ama her türlü diğer seçimle yolumuz kesişiyor. Yani ne yaparsak yapalım yine aynı kadere varıyoruz. Bebek gelmedi. Şu an acaba bebeği beklesek mi, devam mı etsek? Devam edelim. <laughs> Boş ver bebeği ya, ne olacak? Kesin düşmüştür o. Ben ona kötü makineye verdim. Kesin bebek cortladı. <laughs> Benim evlat gitti. <laughs> Herhalde evlat olmadan. Ay, sağa gidersem. Allah'ım lütfen sağa gitmeyeyim ya. Sağa gidersem ölüyorum çünkü. Tamam, burayı hatırlıyorum. Ailemiz ölmüştü burada. Burada kaçmamız lazım. Tamam, burayı da geçip geliyorum. 58'imizde bir seçim yapmamız lazım. Ben yine tarih öğretmeni oldum. Şey yani sonuna kadar gitseniz de tarih öğretmeni oluyorsunuz illaki. Şimdi hadi sen hızlıca bir geç bakalım. Yongul mongol değil. Saçlarını da git kestir. Bir önceki videoda da söylemiştim, kestirmemişsin. Sen. Tamam, YouTube devam. Tamam. Bomb destroyed Earth. Which bomb? Hangi bomb? Şey bomb. Ne bomb? Big Bang Bomb değil. Neydi ya? Atom bomb. Atomik bomb. Saçlı söyle bakayım. Hah, uzaylı. Vallahi uzaylı çok zeki ya.
Bu uzaylı her şeyi biliyor. Seçim olmadı ya. Neyse. Geçeyim ben buraları. Hatırlıyorsanız çocuğumuzla giderken kızın teki gelip bizim çocuğa bir şeyler demişti. Ben sana hoşlandım gibisinden. Şimdi ona izin vermiştik. Hayır diyelim. Hayır. Gidemezsin. Hayır, kızla gitmek yok. Çabuk eve. Sen küçücük çocuksun daha. Kızım sen de git kendine biraz insan bul ya. Allah Allah, uzaylılar sen ne yapacaksın? Anlaşamazsın ki, bu 30 kilo et yiyor günde. Sen bunu doyuramazsın bak. Sinirlendi, beni yiyecek birazdan. Kesin ben öleceğim. Bu beni sinirden yiyecek ya. Kızın yanına göndermedik ya. <laughs> Kesin öleceğim ben. Oğlan kaçtı. Ha, orada da bir yolun sonu var. Tamam. Kaçta ölüyorum? 70 mi? Rekor mu kırdım ben? 70'e kadar yaşamış mıydık ya? Dur 70'te bir ölelim. Buraları hiç görmemiştik. Yazık yavrum gitti, ben tek kaldım ya. Vallahi ağlıyorum. Yaşlılıktan öleceğim bir gün. Öleceğim buralarda. Yalnız kaldım. Evladım gitti. Kaç? 70'e kadar geldim, iyi ya. Tamam. Tarihçi olarak şimdi bir de bir daha go back in time diyelim. Sonra farklı bir sahne olursa ben yine göstereceğim size. Galiba yine evet 64 yaşımıza kadar yaşayabiliyoruz. Bari son kez ölelim de artık bu video serüveni de burada bitsin. 70'e kadar en fazla yaşayabildik. 72 de olabilir ama. Sanki 72 diye hatırlıyorum. Hatırlayanlar yorumlara yazsın, en fazla ben kaça kadar yaşadım. Evet, yine öldük. Yani buraları izlemeye gerek yok artık. Bu bir oyun serüvenimizin daha sonuna geldik. Artık bunun başka bölümü gelmez muhtemelen. Çünkü bütün serüvenleri yaptık yani. Bütün seçenekleri denedik. Yok abi, 100'e kadar yaşanmıyor. Neyse dur şurayı da izleyeyim bari. Neredesin? Hah, sen geldin yine değil mi? Gel gel, ha öldüm ben, gel. Sorry. Who are you? Well. İnsanlar beni tanrı olarak bilirler diyor. Bu tanrıyım diyor ya. Tövbe de. Tamam hadi. Hadi sen beni öldüreceksin değil mi? Neyse. Tamam, çocuğun bir daha ölmesini görmek istemiyorum ya. Bu oyun serisinde kaç kez öldüm? 5 kez mi öldüm? 10 kez mi öldüm? Yeter artık, ölmekten bıktım ben. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Artık 100 yıl yaşama oyunu oynamayız muhtemelen. Çünkü bütün seçenekleri denedik. 100 yıla kadar yaşayamadık. Aranızda 100 yıla kadar yaşayabilenler varsa yorumlara yazsın ama bence imkansız. Seçmediğim seçenek kalmadı abi ya. 100 yaşına kadar yaşanmıyor. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda farklı oyun videoları istiyorsanız videoya like atmayı ve beleş bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. 300 bin olmamıza çok az kaldı. Lütfen bize destek olun. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.